Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Size göre Galatasaray Beşiktaş derbisi kaç kaç biter? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Calcio Mercato'ya göre Juventus, Dybala ile yeni bir sözleşme imzalamaktan vazgeçebilir. Arjantin Yıldız'ın menajerleri sözleşme uzatma görüşmelerini yeniden başlatmak için Perşembe günü Torino'ya gelecekler. Ancak Juventus'la bir anlaşmaya varamayabilirler. Öte yandan Juventus, Dybala'ya daha düşük bir maaş teklif etmeyi planlıyor. Oyuncu ile Inter, Barcelona ve Bayern Münih gibi takımlar ilgileniyor. The Guardian Ousmane Dembele'nin Manchester United'ın ilgisini çeken bir oyuncu olduğunu doğruladı. Ancak onun dışında birkaç opsiyon daha olduğunu söyledi. Yaz transfer dönemi için planlarını yapmaya başlayan United'ın bu hafta Avrupa Ligi'ndeki eski Celtic forvetini izlettiği de söylendi. Sky Sport'un haberine göre United, Ajax'ın patronu Ten Hag'ı menajerlik koltuğuna getirmenin hedefinde. Manchester United Hollandalı ile temas halinde. Erik ten Hag'ın sözleşmesi 2023 yılında bitecek. Neto'nun yaz aylarında ayrılacak olduğu Barça, Inaki Pena'ya görev vermeye hazır. Xavi Hernandez de bu durumu şu sözleriyle doğruladı. Inaki Pena'yı dönüp oynaması için kiralık gönderdik ve bu fikir değişmedi. Aktif hakemler listesinden çıkarılan Cüneyt Çakır, Süper Lig'de bu sezon maç yönetemeyecek. Akşamın haberine göre Çakır, Premier Lig için harekete geçti. İngiltere'de düdük çalmak isteyen deneyimli hakem bu ihtimal konusunda avukat aracılığıyla bir araştırma yaptı. Cüneyt Çakır Dünya Kupası'nda olma fikrinden de vazgeçmedi. Kendisini Katar'a taşıyacak her türlü şartı değerlendirecek. Fenerbahçe'nin geleceğe yatırım olarak Benfica'dan transfer ettiği İshak Vural, A takımla çalışmalara başladı. Fanatik'in haberine göre 2016'da Barça İshak Vural'ı çok istedi. Ancak Katalan ekibi çalışma ve oturma izni girişimlerini sonuçlandıramadığı için transfer gerçekleşmedi. Galatasaray Avrupa Ligi son 16 turunda Barça deplasmanından 0-0'lık beraberlikle ayrıldı. Ajans Spor'un haberine göre Atletico, Galatasaray'ın oyuncuları Kerem ve Cicaldau'yu izlemek için Camp Nou'da bulundular. Alman devi Bayern, Bundesliga takımlarından yeni bir hamleye hazırlanıyor. Kontratı biten stoperi Niklas Süle'nin yerine bir takviye arayışında olan Bayern, listesine Dortmund'un İsviçreli defansı Akanji'yi ekledi. Marca'nın haberine göre Bayern, yaz aylarında Akanji'yi kadrosuna katmak istiyor ki başarılı stoperin Dortmund'la olan sözleşmesi de Haziran 2023'te bitecek. Akanji için Premier Lig'in devlerinden Manchester United'ın da devrede olduğu aktarıldı. Fenerbahçe'nin başarılı kalecisi Altay Bayındır, Avrupa kulüplerinin ilgisini çekmeye devam ediyor. Daha önce milli futbolcular Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik'i transfer eden Lig 1 ekibi Lille, bu sefer Fenerbahçe'nin yıldız kalecisinin peşinde. Fransız basında yer alan habere göre sezon sonunda Atletico'ya dönecek olan Grbic'in yerine kaleci transferini yapmak isteyen Lille rotasını Türkiye'ye çevirdi. İddialara göre Fransız ekibi gelecek sezon Fenerbahçe ile kontratının son yılına girecek olan 23 yaşındaki kaleci Altay Bayındır'la ilgileniyor. Lille'in yanı sıra Marsilya, Lyon ve Lorient'te başarılı kaleciyi yakından takip ediyor. Bu sezon Fenerbahçe ile 21 maça çıkan Altay 5 maçta kalesini gole kapatırken 28 kez de kalesinde golü gördü. Fenerbahçe'nin Portekizli orta saha oyuncusu Crespo orta sahadaki mücadelesi ve savaşçı yapısıyla takımını sırtlamaya başladı.
Crespo geniş orta saha rotasyonunda formayı kaptı ve teknik direktör İsmail Kartal'ın da orta sahadaki değişmezi oldu. Crespo'nun performansı Avrupa'nın önemli kulüplerinin dikkatini çekmeye başladı. Estoril'den 1,5 milyon euro karşılığında transfer edilen 25 yaşındaki orta sahayla Everton'da Atletico Madrid'in ilgilendiği öğrenildi. Atletico Madrid'in devre arasında Sarı lacivertli kulübe satın alma opsiyonu kiralama teklifinde bulundu. Ancak Kanarya'nın bu teklifi geri çevirdiği öğrenildi. Crespo için sezon sonunda gelecek teklifler değerlendirilecek. İyi bir bonservis bedeli teklifi gelirse görüşmeler başlayacak. Beşiktaş'ta forvet hareketliliği yaşanıyor. İlk hedef Finlandiyalı Pukki. Aaron Boupendza'nın maliyetini çok bulan Ahmet Nur Çebi ve kurmayları Norwich'in Finlandiyalı golcüsüne yöneldi. Sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Pukki'nin bonservisi olmaması nedeniyle listeye eklendiği öğrenildi. Norwich forması giyen 31 yaşındaki Pukki bu sezon Premier Lig'de 26 maçta 7 gol atıp 1 de asist yaptı. Deneyimli oyuncunun güncel piyasa değeri ise 5 milyon euro. 1.80 boyundaki forvetin de Türkiye'de oynamaya sıcak baktığı öğrenildi. Siyah beyazlarda yeniden Talisca sesleri yükseliyor. Siyah beyazlar formasını giydiği Al Nassr kulübünde taraftarlarla yaşadığı problem sonrası kulübünden ayrılma noktasına gelen ve Türkiye'den de Galatasaray'ın ilgilendiği eski futbolcusu Talisca'yı yeniden gündemine aldı. Galatasaray'ın Talisca için menajerler aracılığıyla nabız yokladığı belirtildi. Beşiktaş'ın ise Brezilyalı oyuncunun şartlarını araştırdığı ve kısa süre içinde transfer için harekete geçebileceği belirtildi. Kulübüyle bağlarını koparma noktasındaki Talisca'nın da yeniden Türkiye'de forma giymeye sıcak baktığı belirtiliyor. Yıldız oyuncu için Galatasaray'la Beşiktaş arasında çetin bir yarış olacakmış gibi de gözüküyor. 2016-18 yılları arasında kiralık olarak Beşiktaş forması giyen Talisca, siyah beyazlı formayla büyük bir iz bırakmıştı. Performansıyla taraftarların gönlünde taht kurmayı başarmıştı. Aldığı kötü sonuçlara rağmen yeni sezonun planlamasını yapmaya başlayan teknik direktör Torrent'in mevcut takımla ilgili yönetime rapor sunduğu ortaya çıktı. Fanatik'in haberine göre İspanyol hocanın özellikle sezon başında Terim'in isteğiyle transfer edilen isimler konusunda şok ifadeler kullandığı belirtildi. İddialara göre Torrent'in raporunda Cicaldau Morutan, Barış Alper Yılmaz, Sacha Boey, Berkan Kutlu, Halil Dervişoğlu ve Alparslan Öztürk'ün yetersiz oldukları belirtildi. Deneyimli hocanın bu 7 futbolcu için Galatasaray'ın seviyesinde değiller ifadesini kullandığı öğrenildi. Göreve geldikten sonra Morutan Barış ve Sacha Boey'a az süreler vermeye başlayan Torrent, Alparslan'ı da 3 maç üst üste takıma almamıştı. Ancak Torrent'in beğenmediği 7 isim için 20 milyon euro bonservis bedeli ödenmesi yönetimin başını fazlasıyla ağrıtacak. Sarı Kırmızıların bu isimlerle yollarını ayırma konusunda büyük sıkıntılar yaşamasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu oyuncuların en iyi şartlarda elden çıkarılması için Campos'un devreye gireceği belirtildi. FIFA'nın Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş nedeniyle verdiği karar transfer piyasasını yeniden hareketlendirdi. Hem Rusya hem Ukrayna'da forma giyen yabancı oyuncular bonservisleri şu anki kulüplerinde kalma şartıyla sezon sonuna kadar başka ülkeden bir takıma imza atabilecek. Bu gelişme sonrası Fenerbahçe sol bek sorununun geçici çözümü için gözünü Rusya'ya çevirmişti. Fenerbahçe için artık tek hedef ligde ikinci sırayı alıp Şampiyonlar Ligi'ne gitmek.
Bu ihtimali güçlendirmek adına Lucas ve Santos için girişimler başladı. Spartak Moskova'nın yabancılarından henüz kulübe ayrılmak istediğini söyleyen bir oyuncu olmadı. Ancak Fenerbahçe'nin hedefindeki Lucas'ın 2 gün içinde bu yöndeki talebini Spartak Moskova'ya söyleyeceği öğrenildi. 24 yaşındaki sol bekin menajeri Leite'nin oyuncusuna Rusya'ya uygulanan yaptırımlar nedeniyle ayrılması yönünde tavsiye verdiği belirtildi. Leite kısa süre önce Fenerbahçe'yi sosyal medyadan takibe almıştı. Lucas'ın ailesinin de menajeriyle aynı görüşte olduğu bildirildi. Fenerbahçe'nin listesindeki diğer sol bek ise Zenitli Douglas Santos. Zenit'in Brezilyalı oyuncularının henüz izleyecekleri yolla ilgili karar vermedikleri ancak beraber hareket etme ihtimallerinin yüksek olduğu belirtildi. Santos'un transferini zorlaştıran durumsa başta Villarreal olmak üzere Avrupa'dan birçok talibinin bulunması. Süper Lig ekiplerinden Malatyaspor kiralık olarak forma giyen Ndong'la yollarını ayırdığını açıkladı. Kulüpten yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Kulübümüzde kiralık olarak forma giyen Didier Ndong'la karşılıklı anlaşarak yollarımızı ayırmış bulunmaktayız. Oyuncunun bundan sonraki hayatında başarılar dileriz ifadesi yer aldı. 2017-20 yılları arasında Süper Lig'de Göztepe forması giyen 39 yaşındaki Portekizli file bekçisi yaklaşık 1,5 yıllık aradan sonra sahalara döndü. Ekim sonuna kadar yapılan anlaşmadan sonra Beto yaptığı açıklamada kulübün bana duyduğu güvene teşekkür ediyorum. Çok memnunum ve heyecanlıyım. Bu tarihi kulübün daha da büyümesine yardımcı olmak istiyorum. En büyük motivasyonum bu ifadelerini kullandı. Önümüzdeki sezonun takımı için şimdiden çalışmalara başlayan Beşiktaş, Süper Lig'den genç bir ismi gündemine aldı. Siyah beyazlar Kasımpaşa forması giyen Doğucan Haspolat'ın peşine düştü. 22 yaşındaki orta saha geçen sezon devre arasında Excelsior'dan 300 bin euroya transfer edilmişti. Takımıyla 2023'e kadar sözleşmesi bulunan Doğucan'ın bedeli ise 525 bin euro. İngiliz menajer Neil Warnock 99-2007 yılları arasında Sheffield United'ı çalıştırdığı döneme ilişkin flash bir transfer itirafında bulundu. Fransa'daki performansıyla dikkatleri çeken Drogba'yı takımına katma fırsatını teptiklerini resmen açıkladı. Daily Mail açıklamalarda bulunan Warnock, 100 bin sterlin karşılığında Drogba'yı Sheffield United'a katmak için imkanlarının bulunduğu ancak o dönemde ekonomik olarak bu riske girmek istemediklerini belirtti. Sonrasında 2004 yılında 40 milyon euro bonservis bedeliyle Chelsea'ye transfer olmuş ve Premier Lig tarihinin en önemli golcülerinden biri haline gelmişti. Fil dişi Sahili Yıldız, Ocak 2013, Temmuz 2014 arasında da ülkemizde Galatasaray forması giymişti. Geleceğin büyük yeteneklerinden biri olarak gösterilen ve 3 yıl önce Barça'ya verilen cezada etkin bir rol oynayan İshak Vural'ın yeni adresi Fenerbahçe oldu. Genç futbolcunun amatör lisansı da çıkartıldı ve TFF sitesine yansıdı. Katalan devi Barça'nın ardından Benfica ile anlaşan İshak Vural, Portekiz ekibinden ayrılarak taraftarı olduğu Fenerbahçe'ye imza attı. Genç oyuncunun babası Türk, annesi ise Norveçli. İshak Vural 12 yaşındayken Barça tarafından altyapıya alındı. Ancak UEFA yabancı ülkelerden gelen küçük yaştaki çocukları ailelerin İspanya'da ikametini sağlamadan transfer ettiği için Katalan kulübüne soruşturma başlattı. Soruşturma sonucunda Barcelona transfer yasağı cezası aldı. İspanyol devi Real Madrid yeni Santiago Bernabeu için Legends adlı etkinlik şirketiyle yıllık 400 milyon euroluk anlaşmaya vardı ve bu imza kulüp adına büyük bir nakit akışı anlamına geliyor. La Liga ekibi stadyum yenileme çalışmalarına tüm hızıyla devam ederken yeni Santiago Bernabéu'nun nasıl donanımlara sahip olacağı herkes tarafından merak ediliyor. 2023'ün başlarında tamamlanması beklenen yeni stadyum için La Liga devi şimdiden anlaşmaları imzaladı. Markanın edindiği bilgiye göre Real, yeni Santiago Bernabéu'nun işletmesi için etkinlik şirketi Legends'la yıllık 400 milyon euroluk anlaşmaya vardı. 25 senelik bir kontrata imza atan ABD'li şirket, yeni Santiago Bernabéu'da etkinlik düzenleyebilmek için toplamda 10 milyar euro ödeme yapacak. Legends 400 milyon euroyu garanti edebileceğine inanıyor. Çünkü yılda bu rakamın çok üzerine bir kar bekliyorlar. Ayrıca bu imza Real Madrid ile Legends arasındaki ilk anlaşma değil. ABD merkezli şirketle kulüp arasında perakende ve dijital stratejinin denetlenmesi için bir anlaşma hali hazırda mevcut. Perez'in hedefi ise Real'in 1 milyar euro gelir elde eden ilk kulüp olmasını görmek. Bununla birlikte stadyum yeni nesil teknolojisiyle farklı etkinliklere göre 100.000 seyirci kapasitesine kadar çıkabilecek.